Dolap boş. Evde eksik çok. Mobilyalar eskidi. Ay giyecek hiçbir şeyim yok. Merak etme. Hepsi Trendyol ile kapında. Peki Trendyol bu kadar çeşit ürünü sizlere nasıl ulaştırıyor? Anlatalım. Mesela uzun zamandır çay bardaklarını değiştirmek isteyen Can Bey. Trendyol'a giriyor, onlarca ürün arasından kendi bütçesine ve zevkine uygun olan seti seçiyor. Hatay'dan Ayşe Hanım siparişi aldı. Kendi ürettiği bardaklarını bir pazar araştırması sonucu fiyatlandırmış ve Trendyol'a koymuştu. Şimdi Can Bey için paketliyor. Selin Hanım ise geçen gün dergide gördüğü o muhteşem bardakları arıyor. Heh, işte bunlar. Bardaklar Selman Bey'in Denizli'deki deposundan çıktı bile. Can Bey ve Selin Hanım gibi Türkiye'nin dört bir yanından bisikletten halıya, oyuncaktan mobilyaya kadar pek çok ürün arayan herkes Trendyol'da kendi bütçesine ve zevkine göre istediğini bulabiliyor. Mahallenizin küçük dükkanları ya da dünyanın en ünlü markaları ürünlerini kendi belirledikleri fiyatlarla ülkenin her yanına ulaştırıyor. İşte Trendyol on binlerce satıcıyı milyonlarca mutlu müşterisiyle böyle buluşturuyor.